Kendi tarlasında üretiyorlar. Biz taahhüt ediyoruz. Yani vatandaş üretip bize veriyor. Biz de her yıl vatandaşın ürününü alma taahhüdü veriyoruz. Bunu da sözleşmeyle bağlıyoruz. Ki aynı zamanda da çiftçi kayıt sisteminde kayıtlı olarak üreticimiz bu işi yapmış oluyor. Yani sıfırdan belirli bir envanter veriyoruz. Yaprakçık dediğimiz veya işte kelle soğan adı altında başlatıyoruz. Bu şekilde başlamış oluyor. Vatandaş da her yıl ürününü sattıkça ürünü çoğalmış oluyor. Yani her yıl tohum almıyor vatandaş. Tohumu bir yıl alıyorsun. Sürekli bu kendi kendine çoğalıyor zaten. Yani bir dönümden maksimum bugün yani sıralamayı bizim tabirimizle güzel ektiği zaman bir dönümü dolduran bir çiftçi 280-300 bin lira gibi bir dönümden getirisi olur. Ödemeler peşin çalışıyoruz. Çekle senetle işimiz yok. Tarlasında soğanını söker. Bizim teknik